Arkadaşlar şimdi e, şeye başlıyoruz arkadaşlar. Oynamaya arkadaşlar. Başladık. Başladık oynamaya arkadaşlar. Şimdi arabamızın rengini şu yeşil yapıyorum. Yeşil severim severim. Ama yeşil olmadı sanırım. Görmedim pek. Hadi şimdi gidiyoruz. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Arabalar az önce konuştu. Başladı işte. Of. Çok arkadaşlar bir araba başka bir araba almasak ya. Araba almak istiyorum da alamıyorum ya. Şunu alsam. Arkadaşlar hedefimde şu araba var. Arkadaşlar şu araba var. Arkadaşlar şimdi başka bir oyun atıyoruz hemen. Oo. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Simülatöre. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Bilmiyorum kimlerde vardır ama ben bunu çok seviyorum yani. Offroad güzel yani. Biraz zor sadece. Devam ete basacağım ben. Kaldığım yerden devam edeceğim çünkü. Başlayalım. Şu işte. Hadi hadi hadi. O zaman dört çarpı dört oldu. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Herhalde telefonu size kasıyor. Yavaş. Gidiyoruz arkadaşlar.
Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bu leveli bitirelim. Videoyu da sonlandıracağım gibime geliyor. Şöyle işareti bunu şöyle biraz az. Bismillah. Allah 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 Allah. Dur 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 dur, yavaş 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 yavaş. Hmm. Çek geriye. Ana. Bismillah. Bakalım nereye gidiyor? Gidiyoruz arkadaşlar. Allah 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 Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Ya burayı sevmiyorum ya. Bayağı çamur. Görünüz ekranda istemiyorum. Hadi hadi hadi. Ah. Oh. Arkadaşlar sanırım gemiye mi gidiyoruz anlamadım ya. Hmm. Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bir hadi. Hadi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Uf. Kötü günledik. Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi.
Hadi. Sanırım burada bitiyor. Oo, bir de oradan aşağı iniyor. Hmm. Hadi sanırım bu arabayı alacağız şimdi. Burada bunu şey yapmıştık.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
When these